Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek. Merhaba canlar, nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorsunuz ben bomba gibiyim ama etkisiz hale getirilmiş bomba gibiyim. <laughs> Evet canlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Amerikan Esprileri serimizin ikinci bölümünü yapıyoruz. Birinciye çok gülmediniz, ben de çok gülmedim. Ama ikincide eminim ki çok güleceksiniz. Evet, annem yine bana yardımcı olacak. Hazır mısın anne?
Hazırım evladım, hazırım. Hadi çabuk.
Tamam anneciğim, hadi başlıyoruz. Evet canlar, video geçmeden önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, beğeniyoruz, videomuzu paylaşıyoruz. Hadi bakalım. Ama bak izlemiyorsunuz, çok üzülüyorum vallahi, bak ağlarım ama. <laughs> Bak çok çirkin ağlarım ha. <laughs> Hadi bakalım geçelim videoya. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısın anneciğim?
Hazırım hazırım, hadi.
Tamam bak bu çok komik. Çok soğuk bir odada nasıl sıcak kalırsınız?
Nasıl? Battaniyeyle mi?
Yok yok. Köşeye giderek anne. Çünkü köşe hep 90 derecedir. <laughs> Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Hadi bakalım, hazır mısınız? Anne hazır mısın?
Hazırım hazırım, hadi.
Her doğum günü ne ile biter?
Mutlulukla biter.
Yok anneciğim ya, komik olacak cevabı. Söylüyorum, her doğum günü Ü ile biter. Ü harfiyle. <laughs> Her doğum günü. <laughs> Ya espriyi de açıklıyorum ya.
Ha, çok komik ha.
Arkadaşlar favori soğuk esprinizi lütfen yorumlarda belirtin, tamam mı? Hadi bakalım diğer soruya geçelim. Zürafa neden bu kadar kötü notlar almış?
Neden?
Çünkü aklı her zaman havadaymış. <laughs> Vallahi bu komik değildi. Tamam geçiyorum. Hemen soruyorum. Bir köpek sihirbazına ne denir?
Ne denir?
Bir abrakadabrador. <laughs> Anlaşıldı mı acaba? Vallahi beyin yakıyor ha. Hadi diğer soruya geçelim. Evet soruyorum anne.
Ha, sor hadi sor.
Takma dişler neden yıldızlara benzer?
Neden? Beyaz oldukları için mi?
Yok yok. Cevap veriyorum. Gece dışarı çıktıkları için. <laughs> Bak buna gülmüştüm ha. <laughs> Ay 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 ay. Ay. Evet anneciğim, hemen diğer soruya geçiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Kirpiler öpüşürken nasıl ses çıkarır?
Nasıl?
Ah, ah, ah. <laughs>
Ha, dikenleri yüzünden. Anladım anladım. <laughs>
<laughs> Evet anne. <laughs> Öpüşemezler ki. Evet, bir videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Evet canlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi öpüyorum. İyi tatiller. Ah, elimi ısırdım. <laughs> Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek.